Çıktım.
Koca yani şey Rukiye mi kaldı?
Belki orada benim özel kocamın eşyası vardı. Özel hayatımda bir sayfası vardı.
Ay ev Aslı getirse ev ev harabe durumunda ya.
Niye açılıyor benim kapım?
Ev yıkılmak üzere Didem Hanım.
Ev ev yıkılmak yıkılmak üzere tatlım benim.
Hayır, kapı açılmış ama kapıyı ben kilitledim mi? Kapı normalde demir kapı, görüyorsunuz işte. Normalde kameraya bir gelebiliyor.
Orada ne eşyası? Hiçbir şey yok orada.
Yok, normalde dolap vardı evde.
Ne dolabı? Ev harabe ya. Onları görüntüleri hazırlasınlar arkadaşlarım da. Canlı yayında Murat'ı görelim bu arada.
Ben inanmıyorum. Bu ev, bu ev yani
Ha bu ev işte. Bak bu ev. Yani Çatak köyünde sizin köydeki eviniz. Birçok kişiye işte duru yeteneği olduğu söylenen. E, medyum mu diyelim, duru yeteneği mu var diyelim. İşte birçok insanı kabul ettiği ev bu ev. Diyor ki bu evde eşyalar olabilir. Ya ev harabe halinde ya. Bak kapı açık.
evi demek ki ne girmiş çıkmış harap etmişler. Baksana evin vaziyetine. Girilmiş çıkılmış bu eve ben geldikten sonra.
Allah. Şimdi Mersin Silifke'de oğlu Murat hazır. Ee, öte yandan Ali Beke, o akşam ben Ali Beke'yi aradım dediğin Ali Beke önemli sanıklardan biri. O da canlı yayında bizimle birlikte olacak. Ali Beke'ye soracaklarımız var. Öte yandan Yunus da ilerleyen dakikalarda Yunus Güven de, hatta o e, tapelere bir kız arkadaşıyla tapelere takılan Yunus Güven de birazdan canlı yayında olacak. O da o da Yunus Yunus da Murat'ı e, suçluyor ama Rukiye'yi de suçluyor.
Çıksın. Benim kimseden korkum yok.
Fakat ben önce ya vallahi gideceğim, o da o, bu olay çözülürse söz veriyorum.
Murat, ben Yunus'tan da korkum yok, ötekinden de.
Mersin'de çok severim Mersin. Epeydir de gitmedim. Geleceğim oraya.
Mersin'e gidelim beraber gezelim.
O obaya beraber çıkacağım yani. Sen de beraber çıkacağım.
İnşallah. İnşallah.
Ama bak Vahide ile Murat neler yaşamışlar. Allah'ım neler ya, gelsin ekranlara. Çıkamadık, yine çıkamadık.
Ya ora ben
Vazgeçmenin sırlarla dolu o baraka yolunda zorlu mücadelesi.
Şu an Çatakköy Karayin mevkisindeyiz. yetmiş üç yaşındaki Yılmaz Kılınç'ın öldürüldüğü sırlarla dolu yayla evine gitmeye çalışacağız. Ancak burada rakım çok yüksek olduğu için kar yağışı aralıklarla devam etmekte. Ve yollar da toprak yol olduğu için maalesef çamurdan dolayı da zorlanıyoruz biraz. Daha önce hatırlarsanız traktör ile belli bir yere kadar gelmiştik ancak arazi aracımızla dahi yoğun çamurdan dolayı daha fazla ilerleyemiyoruz. Yollar balçık olduğu için yürürken bile zorlanıyoruz.
Önce kar, sonra çamur. Vazgeçme ekibi azimle sırlarla dolu o barakaya ulaşmak için her türlü yolu denemeye devam ediyor.
Ekibimiz saatlerce diz boyuna kadar çamur olan o yolda barakaya ulaşmak için mücadele etti. Her şey Yılmaz Kılınç'ın esrarengiz ölümünün sırrını çözmek içindi.
Rukiye Hanım gibi biz de cinayetin işlendiği o yayla evine çıkmayı çok istiyoruz. Ancak haftalardır maalesef hava şartlarından dolayı çıkamıyoruz. İlerleyen zamanlarda hava şartlarının da düzelmesiyle, yolların açılmasıyla birlikte tekrardan deneyeceğiz.
Canım validenin ayakkabısı mahvolmuş.
Vahidelerin ayakkabısı boş ver ya. Katil bulunsun da ayakkabıyı alırız.
Ama ben biz de alırız tabii ki ekibimizi ama ben şöyle söyleyeyim, yarın size bir sürprizim olabilir.
He.
Sadece o kadar söyleyeyim.
Ne sürprizi?
Ee, yarın oraya gidebiliriz.
İnşallah.
Başka bir yol e, aklıma geldi.
İnşallah.
Şimdi o yolla ilgili sabah bir çalışma yapacağız.
Ya yürüyerek de çıkarız. Sadece bizi araba kenara indirsin ben.
İşte biz yayındayız, biz yürüyerek çıkamıyoruz. Ekibin çıkması lazım, jandarmanın çıkması lazım. Jandarma da gidemiyor bu arada. Yasaklı madde mi verdim diyorsun? Hı? Ne verdin?
Hayır, hayır.
Çocuk niye uyuyor tekrar? O kadar olay olmuş.
Hayır, benim çocuğum, benim çocuğum elimde uyuyordum.
O...
Benim bağırıltıma, çağrıltıma uyandı. Çocuk uykudan ister istemez ham uyandı.
Tekrar nasıl uyuyor?
Tabii ya böyle sallanacak uyuyacak ya böyle sallanacak uyuyacak. Bu ispatlara sığmayan, bu delilleri kaybetmenin peşinde bunlar. Ama ben bu delilin sonucunun bulunmasını istiyorum. Beni burada oyalama Didem Hanım. Gerçekten bir şey bulmayacaksın.
Ya hayır, soruyorum bak, diyorsun ki
Gerçekten bir şey bulmayacaksın beni burada.
çocuk nasıl uyur? Kurban olayım sana, söyler misin?
Yani delili kaybetmenin peşinde bu adamlar.
Suya mı karıştırdın verdin ilacı?
Senin vazifen değil. Bu sayfaya girmesin.
Suya mı karıştırdın verdin yoksa öyle yutturdun mu çocuğa?
Senin vazifen değil. Ben suya karıştırsam da şeye karıştırsam da senin vazifen değil. Sonra benim çocuğumun arasında ve alemin arasında. Bu sayfa seni aşar, sen girme bura. Sen girersen çok da biliyorum elhamdülillah, çok şükür, Allah'ıma
Ne kadar etki
Dur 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 tamam.
da şükür.
Gel, olayımıza gelelim.
Yani gerçekten biliyorum.
Bir dakika.
Yani
Dur, dur Hasan.
lütfen girme, lütfen diyorum bak. Bazen bir şey daraldığım zaman lütfen dediğim zaman üstüme gelme. Lütfen girme bu sayfaya. Bu sayfaya girdiğin an yanacaksın.
Dur Hasan, girme bu sayfaya. Bekle dur Hasan. Dur bekle, girme bu sayfaya. Şimdi bak. Çocuk, şu an ışığa geleceğim de. Çocuk orada ee, uyanıyor. Silah sesine uyanmıyor ama çocuğun ifadesine göre silah sesine göre uyanıyor.
Evet. Evet, doğru.
Sonra sen ışığı kapatıyorsun. Neden kapattığını soru geliriz. O mesele daha sonra. Arkasından çocuk jandarmalar içeri girdiğinde birkaç kelime söylüyor. Kafa öne düşüyor.
Evet, olabilir.
Çocuk dört yaşında.
O anda o anda çocuğumla çocuğumla bir kara gün yaşamışız.
Daha gece saat üç. Bak sabaha doğru değil, üçte dörtte değil, çocuk ve uyku şeyinde değil yani.
bir on beş.
Ya bir on beş falan yani.
Jandarmanın gelişi bir on beş.
bir on beş doğru, bir on beş. Olay onda oluyor. dokuz buçuk onda oluyor. Ya Allah aşkına.
Didem Hanım on iki bire kadar o çocuk elimde, ayakta, kucağımda, duvarlarda avuttum. Nasıl uyumazmış?
Bir garipmiş, garipmiş. Çocuk bir garip, kafa öne düşmüş.
Yani hayır, bu delilleri kaybetmek. Vasfiye niye şart koşuldu acaba? Vasfi Bey niye şart koşuldu?
Bana kimse şart koşmadı.
Para mı şart koşuldu? Ondan sonra yardım etme denildi. Ne denildi? Sen kocanın evini de zaman
Dünden beri ev meselesi söylüyorum da bu evi nereye taşımışım ben?
Ha. Sen niye taşıdın benim kocamın evini? Niye vazifene de taşıdın?
Nereye nereye? Hangi evini?
Hangi ev?
Çatakta evin içine eşyasını sen taşımışsın. Niye vazifene de taşıdın?
Kimin elle taşımışım?
Ne edeceksin kiminle taşıdın? Ben duydum, herkesten duydum ben.
Ya tamam getir o zaman.
Ben kocamın kocamın yarısı dostuysa yarısı da, yarısı düşmanıysa yarısı da dost.
Tamam geçelim.
Niye
Işığın,
Ya
taşıyorsun?
ışığın,
benim böyle bir
Niye vazifene?
ışığın. Bir dakika, ışık neden sonra?
şeyden haberim yok.
Bir dakika, Ali Beke, Ali Beke'yi ekranı etmeyin ne olur bir, ay, lütfen ya Rukiye.
Ağzını topla.
Ağzımı toplayacağım, girme maydanoz olma bir şey
Rukiye.
Bağırarak konuşma benimle.
bilmedim şey. Burada tüp yanıyordun ve yanmıyordun.
Bağırarak konuşma.
Senin ne vazifene de atılıyorsun bu olaya, biliyor musun bir şey?
Ne yaptım ben? Görgü tanığıyım ben orada.
Korku tane olabilirsin. Gördün mü gözümle kocamı öldürdüğüme dahil? Gördün mü diyorum.
O zaman öldüreni göster bize.
Ya gördün mü gözümle beni öldürdüğümü gördün mü?
Ya öldüreni göster bize. Öldüreni göster.
Benim dostum olduğunu gördün mü? Sıra mı bekliyordun sen?
Dekene, dekene şuydu, şuydu de hadi.
Hayır bak, lafı karıştırma, lafı çevirtme.
Ha, karıştırmam ben.
Sıra mı bekliyordun ben kocamı öldürdürken?
Ya dekene.
Sıra mı bekliyordun diyorum abi, sana soruyorum, sıra mı bekliyordun?
He.
Ben kocamı dostumu öldürdürken sıra mı bekliyordun?
Buyurun.
Öldürdürken diyorum, sıra mı bekliyordun? Nereden biliyorsun benim öldürdüğümü?
Ben hiç kimseyi beklemedim. Jandarma beni götürdü.
Vasfi Bey oraya gittiğinizde ışık siz giderken mi söndü?
Ablam ışık biz çıktığımızda tepeden
Yalan söylüyor. Bu
Dinle,
gözüküyordu.
adama, bu adama bir şeyler kastedilmiş.
dinle, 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 dinle.
Niye
İlaç
Dur dinle,
kastedildiyse?
içirdiler bana.
Kend, Ali Beke de konuşsun.
dinle yanıt ver gerçekten.
Ben Ali Beke'yi aradım, adam sonra bana döndü.
Aradım Ali Beke'yi.
Ben aradım adamı.
Ya senin kaç tane telefon? Bir Yılmaz Hoca'nın telefonu var.
Evet.
Senin telefonun var.
Evet.
Senin başka bir telefonun var mı?
Hayır, hayır. Ha hayır.
Başka bir telefonu yok. Ali Beke.
Benim telefonum bile eşimin üstünde kayıtlıydı.
Ali Beke, ben sizin vicdanınızı, vicdanınıza sesleniyorum. Siz e, Yılmaz Hoca'yı e, şeyin Rukiye'nin abisi Mustafa Bacaklar'a götüren e, Nurettin Bey'in e, kayınbiraderisiniz. Doğru mu?
Evet.
Kayınbiraderisiniz.
Evet.
Yani e, Nurettin, Nurettin Bey, Nurettin Erdem'in e, eşinin kardeşisiniz.
Evet doğru. Abisiyim.
Abisisiniz. Ali, Ali Bey, ben, ben sizin vicdanınıza sesleniyorum.
Hayırlı, hayırlı akşam.
Çok teşekkür ederim. Bakın bizim elimizdeki H T S kayıtlarında da çok net bir şekilde ortada. Ama ben size bir kez daha soruyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Siz mi Rukiye'yi aradınız? Rukiye mi sizi aradı? Nasıl oldu? Saat yirmi iki elli altıda sizin iki tane görüşmeniz var.
Babama ölüm haberi nereden gelmiş ana?
Ali abi bildiğin bir şey varsa gerçeği anlat. Ben burada katil arıyorum.
Şu anda
Katil çıktı.
Tamam bir sus, sus canım.
hayırlı akşamlar diliyorum Didem Hanım.
Evet buyurun Ali Bey.
Sağ ol.
Ee, beni Rukiye Hanım aradı. Amcanın telefonundan, hocanın telefonundan. Ben yoldaydım o anda. Ee, alo dedim. Amca dedim. Ali abi ben Rukiye dedi. Hoca öldü dedi. Yetiş dedi. Telefon kapandı. Az daha ileriye gittim. Telefon çekti. Eski şey telefonlardan. Aradım. Rukiye bacım hayırdır dedim. Koca öldü, koca öldü, yetişin dedi.
Koca öldü.
Allah Allah. Telefon yine, yine kapandı.
Koca öldü.
Ondan sonra
Koca öldü.
Koca öldü, koca öldü yetişir mi dedi.
Alo. He, koca öldü, alemi yetişin dedi.
Kocayı öldürdüler demişim ben.
Ondan sonra ben Nurettin'i aradım. Nuri böyle böyle dedim.
Şimdi bakın, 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 bakın bir şey söyleyeceğim.
Hocam ne dedim?
Ali Bey, Ali Bey. H T S kayıtları, e, siz de sonuçta e, resmi bir yerde galiba bir göreviniz var.
Efendim.
Evet.
E, dolayısıyla bakın, bakın siz bakın belki Rukiye H T S kayıtlarından anlamayabilir, okuma yazması yok.
Ben emek, emek,
Ama siz H T S kayıtlarının ne olduğunu anlarsınız. Mustafa Asubay, Mustafa Asubay Vasfilerle beraber e, cesedi hemen oraya gittiklerinde bütün eliyle birçok not alıyor ve her şeyi kaydediyor.
biliyorum, biliyorum.
Ee, Yılmaz Hoca'nın cep telefonunu alıyor.
Evet.
Gelen aramalar, giden aramalar. Tamam mı?
Evet.
Rukiye Kılınç'ın cep telefonunu alıyor. Gelen aramalar, giden aramalara bakıyor. Bir getirelim ekranlara lütfen. Yani e, bu arama kayıtlarına göre bakın yirmi üç Temmuz iki bin on iki tarihinde e, ekranda gördüğünüz Mustafa Asubay'ın kendi el yazısıyla aldığı notlar. O el yazısıyla aldığı notlarda dur bir, bir anlatayım ama bir de anlatayım.
Ya neden?
Yılmaz Kılınç'ın telefonuna gelen aramalar diyor. Ali Beke siz aramışsınız. Saat yirmi iki elli altıda yirmi altı saniyelik bir görüşme gerçekleştirmişsiniz. Arkasından yirmi iki elli yedide siz yine aramışsınız ve otuz altı saniyelik bir görüşme gerçekleştirmişsiniz. Mustafa Asubay gelen aramalar giden aramalar vardır ya cep telefonunda. Bak e, Rukiye bilmez bunu ama siz bilirsiniz.
Evet.
Siz Yılmaz Kılınç'ı siz arıyorsunuz. Rukiye sizi aramıyor kayıtlara göre Ali Bey.
Allah, bak bak ne diyorum, on iki sene olmuş.
Önce ben aradım Ali abi.
Bir dakika bir dakika.
Aradım, ben inkar etmiyorum.
Ama demin demin çok emin
Aradım Ali abi.
On iki sene, on iki sene olmuş bak.
konuştunuz, şimdi on iki sene diyorsunuz. Heh.
Beni, beni aradı, alemi yetiş. Koca öldü dedi bana.
Ya on iki sene olmuşsa Ali Bey, on iki sene olmuşsa bir şeyleri yanlış hatırlıyor olabilir misiniz?
Telefon kesildi.
Ya da on iki sene olduğu için e, on bir, on bir ay cezaevine yatıp çıktığı için Rukiye'yi koruyor olabilir misiniz Ali Beke?
Hayır hayır. Biz aynı dünkü gibi bugünkü gibi. Hayır. Niye koruyacak o adam da?
Yok ben ben Allah için konuşuyorum bak.
Bakın.
Allah için konuşuyorum.
Bakın H T S, bak Ali Beke, H T S kayıtları ortada.
Ben geçen
H T S kayıtlarında e, hatta ben e, orijinalini size de göstereyim, uzmanlarımıza da göstereyim. H T S kayıtlarında sizin aradığınız Rukiye'yi e, ortada. Ne kadar süre?
bak hanım, bizim eve bir sefer geldi
Ha.
Ben bu adamlarla konuştuğum zaman duygulanıyordum.
rahmetli. Bunlar yeni, yeni evlenmişmiş.
Ha.
Rahmetlinin elinin üzerinde bir topaklık vardı. Topaklık. Kızı bilebilir.
Hı.
Şurası,
Mercan Hanım.
Ha evet evet evet.
şurası.
Ha, bize geldi dedi ki oğlum benim bu elimi dedi Silifke'de gösterdim Ali.
Şurası.
Oğlum bu elime bir çare bulabilir miyiz dedi. Amca dedim sabah olsun. Sabah olsun. Seni dedim ben doktora götüreyim. Doktora götürdüm. Tanıdık bir doktordu.
Biliyorum Didem Hanım oraları.
Hı hı. Şimdi bakın bakın oralar hikaye de ben şuna geleyim.
Tamam mı?
Şimdi e, Mustafa
Bak hikaye
Ne hikayesi?
Bacan, hayır Mustafa Bacan.
Hikaye değil Didem Hanım bak.
Mustafa Bacak'ın karısıyla arasındaki husumeti gidermek için.
Hikaye Mert'in işine gelmeyen yer hikaye oluyor.
Ama soru soruyoruz bir dakika canım.
Hikaye diyor. Ne hikaye diyor?
Hikaye.
Sonuçta bir adamın elinden ameliyat geçirtti o adam şahıs.
E konumuzla ne alakası var?
Nasıl?
Konumuzla ne alakası var?
Tamam da bu adam zaten ameliyat olmuş. Bakanı olmamış. Bu adamlar şanslar şahip çıkmış benim kocama.
Ya ben başka bir şey soruyorum. Muta gelip Mustafa Bacak'la kayınbiraderini onları ya barıştırmak için Ali Bey aslında sizi arıyor.
Mert'em delil vardık sana. Delili kaybetmeye çalışıyor.
Siz gidemiyorsunuz. Nurettin Bey sizin e, şeyiniz damadınız götürüyor. E, sizin samimiyetiniz nedir?
Bak ben, ben ne diyorum bak. Ben, ben yoldaydım.
Ben şunu bakın Ali Beke, Ali Beke, Ali Beke, Ali Beke bir saniye.
Ben çalışıyorum. Bak,
Şimdi Yılmaz e, Hoca rahmetli birçok insanla helalleşmiş. Sizinle de helalleşti mi?
bak bana ne dedi biliyor musun?
Heh.
Ben yoldaydım.
Heh.
Oğlum seni bir görseydim Ali dedi. Amca ben yoldayım dedim. Oğlum ben dedi Cum- Cuma gün mü geldi? Cumartesi gün mü gelmiş Karaman'a? Ben dedim yoldayım dedim amca dedim.
Evet.
Oğlum keşke görseydim seni dedi. Amca beklersen görürsün dedim. Pazar gün gitmiş herhalde. Ben de pazartesi gün gece geldim. Sabah salıydı. Gece o gün pazartesi gün gece beni aradı şey e, hanımı telefonda.
Şimdi siz H T S'nin Ali Beke bakın Rukiye bilmeyebilir ama H T S'nin ne olduğunu biliyorsunuz değil mi Ali Beke?
Yani ben adı ya tamam bak biliyorum diyorum ben sana.
Evet. Peki H T S gayet
Ben yalan söyleyecek değilim yani.
Ben ben bilmeyecek.
sakin, gayet sakin bir soru soruyorum.
Ben bu kadar deli değilim Didem Hanım. Ben aradığım numaraları hep biliyorum.
Tanımadığım bir şey zaten benim benim
Peki neden H T S kayıtlarında sizin aradığınız görünüyor da Rukiye'nin aradığı görünmüyor Ali Beke ya?
ya Didem Hanım ben size ben bu ailelerin mesela şeyi falan tanımıyorum ben. üç dört sefer vardım ben oraya amcanın yanına.
Her geldiğinde sık sık Karaman'a geliyor, geldiğinde sizi arar mıydı?
Tamam. Beni aramazdı.
Görüş.
Karaman'a çok sık gelmezdi ki.
Zaman zaman geliyormuş o taraflara.
Geldik Ali abi, geldik. Şimdi evinde de yattık, yemeğini de yedik, hanımınla oturduk da hanımın ihtiyacımız olduğunda gitti getirdi. Bu bir gerçek, gerçeğe konuş. Senin için bir şey yok. Burada bir katil arıyoruz Ali emmi.
Size söylüyorum bak benim evime bir sefer geldiler.
Yani biz vardık. Bu adam hatta evinden stresli bunalımlı olarak varmış ilk vardığında adamların evine.
Bir, bir,
E ama biz bu kadar görüşmezdik diyor. Sen diyorsun gittin bir hafta kaldık diyorsun. Ben anlamadım bu işi ya.
bak o kadar değil bak Didem Hanım benim hanımım da öldü bak benim
Ya bir hafta ve iki hafta, yani iki gün
Allah rahmet eylesin.
benim acım yok.
Allah rahmet eylesin.
Bak benim acım, benim acım şey bak geçen sene ben beş tane cenaze koydum.
Allah rahmet eylesin.
Anladın mı? Yani benim yalan söyleyecek ne şeyim vardı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kim öldürdü Ali Beke sizce Yılmaz Hoca'yı?
Ay,
Kim öldürdü?
bilmiyorum bilsem söyleyiveririm. Gerçi
tuttum.
Koca yani şey Rukiye mi kaldı?
Belki orada benim özel kocamın eşyası vardı. Özel hayatımda bir sayfası vardı.
Ay ev Aslı getirse ev ev harabe durumunda ya.
Niye açılıyor benim kapım?
Ev yıkılmak üzere Didem Hanım.
Ev ev yıkılmak yıkılmak üzere tatlım benim.
Hayır, kapı açılmış ama kapıyı ben kilitledim mi? Kapı normalde demir kapı, görüyorsunuz işte. Normalde kameraya bir gelebiliyor.
Orada ne eşyası? Hiçbir şey yok orada.
Yok, normalde dolap vardı evde.
Ne dolabı? Ev harabe ya. Onları görüntüleri hazırlasınlar arkadaşlarım da. Canlı yayında Murat'ı görelim bu arada.
Ben inanmıyorum. Bu ev, bu ev yani.
Ha bu ev işte. Bak bu ev. Ben Çatak köyünde sizin köydeki eviniz. Birçok kişiye işte duru yeteneği olduğu söylenen. E, medyum mu diyelim, duru yeteneği mu var diyelim. İşte birçok insanı kabul ettiği ev bu ev. Diyor ki bu evde eşyalar olabilir. Ya ev harabe halinde ya.
Bak kapı açık.
Evi demek ki ne girmiş çıkmış harap etmişler. Baksana evin vaziyetine.
Allah.
Girilmiş çıkılmış bu eve ben geldikten sonra.
Şimdi Mersin Silifke'de oğlu Murat hazır. Ee, öte yandan Ali Beke, o akşam ben Ali Beke'yi aradım dediğin Ali Beke önemli sanıklardan biri. O da canlı yayında bizimle birlikte olacak. Ali Beke'ye soracaklarımız var. Öte yandan Yunus da ilerleyen dakikalarda, Yunus Güven de hatta o e, tapelere, bir kız arkadaşıyla tapelere takılan Yunus Güven de birazdan canlı yayında olacak. O da o da Yunus Yunus da Murat'ı e, suçluyor ama Rukiye'yi de suçluyor.
Çıksın, benim kimseden korkum yok.
Fakat ben önce ya vallahi gideceğim, o da o, bu olay çözülürse söz veriyorum.
Murat, ben Yunus'tan da korkum yok, ötekinden de.
Mersin'de çok severim Mersin. Epeydir de gitmedim. Geleceğim oraya.
Mersin'e gidelim beraber gezelim.
O obaya beraber çıkacağım yani. Sen de beraber çıkacağım.
İnşallah, İnşallah.
Ama bak Vahide ile Murat neler yaşamışlar. Allah'ım neler ya, gelsin ekranlara. Çıkamadık, yine çıkamadık.
Ya ora ben...
Vazgeçmenin sırlarla dolu o baraka yolunda zorlu mücadelesi.
Şu an Çatakköy Karain mevkisindeyiz. yetmiş üç yaşındaki Yılmaz Kılınç'ın öldürüldüğü sırlarla dolu yayla evine gitmeye çalışacağız. Ancak burada rakım çok yüksek olduğu için kar yağışı aralıklarla devam etmekte. Ve yollar da toprak yol olduğu için maalesef çamurdan dolayı da zorlanıyoruz biraz. Daha önce hatırlarsanız traktör ile belli bir yere kadar gelmiştik ancak arazi aracımızla dahi yoğun çamurdan dolayı daha fazla ilerleyemiyoruz. Yollar balçık olduğu için yürürken bile zorlanıyoruz.
Önce kar, sonra çamur. Vazgeçme ekibi azimle, sırlarla dolu o barakaya ulaşmak için her türlü yolu denemeye devam ediyor. Ekibimiz saatlerce diz boyuna kadar çamur olan o yolda barakaya ulaşmak için mücadele etti. Her şey Yılmaz Kılınç'ın esrarengiz ölümünün sırrını çözmek içindi.
Rukiye Hanım gibi biz de cinayetin işlendiği o yayla evine çıkmayı çok istiyoruz. Ancak haftalardır maalesef hava şartlarından dolayı çıkamıyoruz. İlerleyen zamanlarda hava şartlarının da düzelmesiyle, yolların açılmasıyla birlikte tekrardan deneyeceğiz.
Canım validenin ayakkabısı mahvolmuş.
Vay ayakkabısı boş ver ya. Katil bulunsun da ayakkabıyı alırız.
Ama ben biz de alırız tabii ki ekibimize ama ben şöyle söyleyeyim, yarın size bir sürprizim olabilir.
Evet.
Sadece o kadar söyleyeyim.
Ne sürprizi?
Ee, yarın oraya gidebiliriz.
İnşallah.
Başka bir yol e, aklıma geldi.
İnşallah.
Şimdi o yolla ilgili sabah bir çalışma yapacağız.
Ya yürüyerek de çıkarız. Sadece bizi araba kenara indirsin ben.
İşte biz yayındayız, biz yürüyerek çıkamıyoruz. Ekibin çıkması lazım, jandarmanın çıkması lazım. Jandarma da gidemiyor bu arada. Bu olaydan sonra ve bu olaydan sonra, bu olaydan sonra, bir dakika, bir saniye, bir dakika.
Yok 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 yok. Bak abla ben ben Murat'a musibet.
Bu olaydan sonra sen o aileden öcünü alabilmek için daha da e, Rukiye'yi kıstırıp ona cinsel istismarda bulunan kişi, e, eşeğe e, ne denen?
Çüş. Çüş.
Çüş diyen kişi sen misin?
Yok.
Abla öç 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 almak nedir? Bu ne terbiyesizlik ya? Öç almak nedir? Ben o bayanın bayanla geçimsizlik yüzünden ayrıldım. Bak yirmi üç ay evli kaldım o bayanla.
yirmi.
Bizzat da Mercan Hanım'ın bak Mercan Hanım'ın Mercan Hanım'ın bizzat doğumunda kendisi gitti.
yirmi üç ay.
Sorabilirsiniz. Benim kimseyle husumetim yok. Ha. Doğru değil mi Mercan? Sorun. altı yedi ay, altı yedi ay evli kaldık e, doğumdan sonra. Geçimsizlikten dolayı boşandık. Sonra boşandıktan sonra böyle böyle dedikodu ortaya attılar. Ben inanmadım. İnanmadığımın sebebi o bayana bu Murat bu terbiyesi yapsaydı o bayan bana bunu söylerdi.
Evet,
Yani herkes
Söylerdi.
söylememiş.
Onun dili yok mu?
karısını, herkes karısını bilir.
Onun ağzı yok mu ya?
Evet, Rukiye söylerdi diyor.
Hayır.
Söylerdi.
Ee, Yunus korktuğun yerler var demek ki ne?
Ya niye söylemeyecek ya? Ma ya ne korkacak ya kadın benden ya? Ben eşi değil miyim?
Korktuğun yerler var Yunus. Murat'tan korkuyorsun. Murat korkma.
Ben kimseden korkmam. Ben kimseden korkmam.
Korkuyorsun Yunus.
Ben niye olsun? Ben ne? Ara bende niye olsun ya? Ben şimdi kime ne yaptım?
Sen sen öyle köy.
Yunus, Yunus sen gördün mü? Duydun mu? Yunus sen gördün duydun mu? Ben birinin etini mi yemişim o köyde? Birine bir zarar mı vermişim?
Oo, benim etimi yedin, tane yiyeceksin, kocamı yedin. Ben...
Ben
Hay hakaret. Bir dakika, Yunus, Yunus.
Ya Yunus cıvıttı, Yunus ne konuş, canı şaşırttı Yunus bak.
Hmm.
Beni sinirlendirme, gerçeği konuş. Burada ben bir gerçek arattırıyorum. Murat açısından bir şeyleri karalama. Bak dört gün sonra dosya aydınlanırsa sen de ayağını pabuç oldururum.
ya ulan. Ya ben,
Yunus, Yunus,
Tamam
ben kimseden
Yunus.
attı, atıldığından olacak.
korkmam, kimseden avukatım yapmam ben ya.
Burada bir burada bir canlı yayında ben gerçek konuşuyorum. Bir şey biliyorsan konuş, bilmiyorsan çekil git.
Ben de diyorum ki bak, ben de diyorum ki sana, ben de diyorum ki sana en çok sorduğum soru bak. Sen madem oraya katil araya çıktıysan,
Ne yaptıysa?
alo sen katil aramaya çıktıysan,
Aramaya çıktıysa
Evet.
evet, katil aramaya çıktıysan bazı gerçekleri konuşmuyorsun. Bak beni sinirlendiriyorsun, yayına
Nasıl gerçekleri konuşmuyorum? Ne gerçeğini konuşmuyorum?
neyi konuşmuyor?
akışını değiştiriyorsun.
Ne gerçeğini konuşturmuyorum?
Bak değiştiriyorsun.
Ne gerçeğini
Hayır.
Lan kardeşim,
konuşturmuyorum Yunus?
Ben
bak gerçekleri konuşsan bu iş çözülecek.
Koyunuzu savunma Yunus bak. Koyunuzu savun, koyunuzu savunma.
Sen bu kocayı vurmadıysan, bak sen bu kocayı vurmadıysan, sen bu kocayı, bu eşini vurmadıysan, vuranı biliyorsun kardeşim, onu söyle ya.
Dosya aydınlanırsa sen de yanarsın. Hayır.
Yeter ya bu milletin çektiği ızdırap ya.
Hayır. O zaman o zaman Murat'la beraber mi oldunuz Yunus?
Ya yüzü ızdırap senin yüzü ya.
Yunus bir şey sorabilir miyim? Murat'la beraber olma şansın oldu mu o günü?
Bu var.
Lan Allah'ınızı seversen dokuzu kırk beş geçeden geldim ama koynumdan Marana Karakol Komutanı benim telefon H D S kayıtlarını çıkarttı. Çıkardım önce ben.
O zaman Murat'ı savunmayacaksın. Bir şey biliyorsan konuşacaksın.
Ben Murat'ı savunmuyorum ya.
Murat'ın haklı, Murat'ın avukatlığını yapmayacaksın burada.
Murat kimde savunacağım ben ya? Ben kimseye, ben kimseyi savunmuyorum kardeşim. Ne ben seni savunurum.
Şimdi bir dakika Yunus. Dur Rukiye bir dakika. Çok önemli bir şey daha var konuşmamız gereken. Yunus inşallah bunu ya söylemedim demezsin ama önemli bir önümde duruyor hatta isim vermişsin. Şimdi yüzü maskeli adamlar Rukiye'yi dövmüşler. Kim onlar?
Evet.
Kim on? Olayı bana bir anlatır mısın? Yüzü maskeli adamlar kim ya?
Kim yüzü maskeli adamlar ya?
Ya demişsin ki yüzü maskeli adamlar Rukiye'yi e, döverken e, görüyorlar. Yakup Kara, e, Kemal İlter görüyor.
Ben bak ben ben şöyle bir e, bak duyum aldım.
Heh, söyle.
Yakup Kara'dan. Bak Yakup Kara dedi ki ne? O kadın dövüldü dedi. Ama ne Murat'ıydı ne başkasıydı dayı dedi. Bak yine sabah yine görüştüm. Ben dedim ki ne oğlum gördüyseniz çıkın adam gibi dedim. Çıkacaksınız adam gibi. Murat da değildi, filan da değildi. Murat şahsı tanıyor. Gördünüz mü? Görmedik. Maskeliydi dedi. Biz gördük. Biz bağırınca gitti dedi. Üç kişiydik dedi.
Ne zaman olmuş? Ne zaman olmuş bu olay?
Bilmiyorum. Ya kadın ende Rukiye'de oldu dedi.
Köy saklıyor bak bazı şeyleri, dosyaları, delilleri.
Rukiye'de oldu dedi. O, e, Emin İlter'in karısı falan gördü dayı dedi. Oğlum Murat mı dedim? Murat değil dedi. Kimidi o zaman dedim. Abi tanıyamadık dedi. Ne tarafa gitti dedim. Ne tarafa gitti?
Bu kafasında bir senaryo ya ya bir şey diyeceğim de olmayacak işte.
Yo ben senaryo şimdiye kadar hiçbir senaryo yapmadım kimseye.
Yalnız tüm senaryolarda da Murat var.
Ben gördüğümü söylüyorum.
Evet.
Evet, nasıl bir hayranlıksa Murat'a
Ben
İffetli kadına da
karşı.
gördüğümü söylüyorum.
iftira atma.
Acaba bir şey söyleyeceğim.
Ben gördüğümü söylüyorum. Orada Yunus'un hanımına haksızlık yaptı. Ben gördüğümü söylüyorum.
Peki Yunus'un Yunus'un Peki Yunus'un karısına bak bak
Ben çocuğumu da aldım dışarı çıktım. Kocayla beraber odun arıyordun. İnkar etme bunları bak. Yaratan görüyor, inkar etme.
Yunus bak ben böyle böyle
Kadıncağız benim gibi saf kimsesiz idin. Adam zaten çobanıydı.
Allah Allah, saf kimsesiz idi.
Tabii ki kimsesizdin.
O da senin gibi kimsesiz idi işte.
Saraycı gibi yerden geliydin o kadıncağız.
O da senin gibi kimsesiz idi. Sus sus.
Ee, sen, tabii ki kimsesizdin.
Terbiyesiz.
Kimsesizdin. Kadıncağızın kimsesi yok. Adam çoban, anası babası köyde, yaylada.
Şimdi.
Kadıncağız köyde.
Sana, sana düşmedi obanın mü
Ya
Bir dakika.
münakaşasını yapma.
gerçeğe gittim. Gerçeğe çıkıldık sana Mercan, gıcıklanmaya başladın değil mi?
Bir gerçek var, o da burada benim, ben ben.
E, ondan sonra üç ay sonra dört ay sonra benim eşeğle yoluma çıkıldı bu şans. Eşeğle yoluma çıkıldı.
Eşek de yoluna çıkan Yunus.
Eşeğle giderken silahla bıçağla yola çıkıldı. Yunus'un hanımını böyle söyledi diye yola çıkıldı. O zaman kastedildim ben.
Ama o zaman dedin ki elleri de Yunus'a benziyordu dedin.
Yok ben Yunus'u kastetmedim. Allah var.
Ya bizim kafamıza Yunus'u bu soktu.
Yaratan beni görüyor.
Bizim kafamıza Yunus'u hem de karakolda sen soktun.
Ben Yunus'u kastetmedim. Yunus'la benim bir alerjim yok.
Benim kafama Yunus'u sen soktun.
Hayır. Yunus'la benim bir alerjim yok.
Elleri Yunus'a benziyordu dedin.
Yunus'la karşılık benim ne alesini? Yunus benim evimde çayımı da içti, ekmeğimi de yedi. Yunus'la ben asla öyle bir cesaret adamı değil Yunus.
Az önce geldi mi gelmedi mi diyordun.
Yunus daha da kendi haline bir çoban.
Evet.
Ben Yunus'u savunmuyorum.
Geldi mi gelmedi mi diyordun az önce. Şimdi ekmeğini yemiş, çayını içmiş.
Hiçbir akrabam da değil ama ben Yunus'tan hiçbir kötülük görmedim.
Biraz daha bağırsana.
Anası babası Yunus'un geldi de benim evime.
Tamam. Rukiye. Ay Rukiye bir saniye vallahi.
Ben Yunus'u savunmuyorum.
Bir Rukiye bir dakika.
Anamdan soyum değil, babamdan soyum değil.
Rukiye bir şey söyledi.
Ama ben yaraldım yeri konuşuyorum şu an.
Şimdi önce Murat buna yanıt versin. Yani Sana, sana
Ya Murat da Didem Hanım, Allah var. Kitap, Allah kitap üzerine bak gerçekten sinirleniyorum. Ya bunda bir şey yok da niye dosyalar bu koca bu dosyaları aydınlattı?
Hmm,
Benim başıma herhangi bir iş gelirse diye niye dosyalar açtı bunun adına?
Kaç dosya var Didem Hanım?
Neden açtı? Neden?
Anlayıncaya kadar anlatan olmadı.
Neden açtı diyorum? Bu adamın adına niye dosyalar açtı acaba bu koca? Nece sebebi nedir?
Kaç dosya?
Nedir?
Bir senin iftira attığın dosya var, başka dosya yok ki.
Kusura kalma koca Murat Kılınca ev, evime ve canıma malıma bir şey olursa Murat'tan şikayetçiyim diye dosya var bu kocanın.
Sen yaptır, sen yaptırdın.
Niye okunmuyor?
Sen yaptırdın.
Hayır. Bu kocanın aklı başındaydın kızım.
Ve ben bu ma bu mahkeme beraat ettikten sonra, pardon, bu mahkeme süreci, bu istismar sürecindeki mahkeme devam ederken babama sordum ben.
O, o kocanın aklı başındaydın. O koca deli divana değildin. Kocayı sildim sayfadan. Beni aldıktan sonra kocayı sildim ama yalakalık yaptım da yanaşmadı benim kocam.
Ya ya baba dedim, nasıl buna vicdan, nasıl buna vicdanın el verdi dedim.
bir dinle dinle.
Bu çocuğu, bu çocuk senin bak dedim. Bu adam sen büyüttün. Senin, ya senden türedi bu adam dedim.
Bir dakika.
Huyunu suyunu biliyorsun dedim.
Şimdi.
Yani nasıl vicdanın el verdi dedim. Sadece gözünden yaş süzüldü. Benim oğlum onu yapardı, yaptı diyemedi.
Bir dakika. Bir dakika. Önce Murat'a ve Yunus'a sormam gerekenler var. Bir sakin olmanız lazım. Olayı anlamak istiyorum. Keza uzmanlarımız öyle, seyircilerimiz öyle. Murat, sen orada Yunus'un, Yunus geliyorum sana, iyi dinle. Ee, Yunus'un karısına bir sarkıntılıkta bulundun mu? Çünkü bunu senin yaptığın konusunda çok net bir ifade kullandı. Söyler misin, bulundu mu bulunmadın mı?
Ya yapan yaptın mı diyecek ne zaman?
Ya dur canım ama yanıt ver.
Ablacığım bir dakika.
Ha.
Ben önce öncelikle Yunus'un önceki eşinden özür dilerim. Sonra bütün bu yayında küfür edilen insanlara, adı geçen insanlara hepsinden özür dilerim. Ben o kadınla kesinlikle ne evinin kapısına vardım, ne öyle bir şey oldu. Mümkün değil. Anam bacım olsun, dünya ahiret. Ben o kadına ne elimi dokundurdum, ne bir kaşımı gözümü oynattım. Ya kadın sonuçta benim babamın evine gelmiş, ben de oraya varmışım. Yani öyle bir şey söz konusu daha olamaz. Bak buradan ben özür diliyorum, o kadın zor bir durumda kalıyor şu anda o kadın. Ev var, bucağı var, belki de bilmiyorum. Yani ayıptır, günahtır, yapmayın böyle şeyler.
Niye ayrıldı acaba o kadıncağız, niye sonra ayrıldı gitti?
Bak ayıptır yapıyorsunuz siz ya.
Didem Hanım.
Saraydın gibi yere o kadıncağız niye ayrıldı da gitti bir ay sonra?
Ya yaptığınız tamamen ayıp, terbiyesizlik ya.
Hayır. De